Lan Ceylan gibi sekiyorsun ha.
<laughs>
Binaları bir kontrol edelim ya.
Sen kaybolunca ben de kaçtım yani artık.
Lan!
Benim ben.
Artık kaybetmemek.
Tamam, geldik biz de Oktay'la. Az kaldı. Geldik. Etrafı bir dolanıyorum ben. Hoş sensin.
Yakından giriyor. Kasaba, yakında bir kasaba falan varsa.
Ha bak gene geldi. Sağ tarafa doğru. Aa, yok kasaba gibi değil ya. Yok yok o taraftan değil. Tam arkasından geliyor gibi geldi bana.
Çat- çatıda mısın sen?
Hmm, çok- Gene gidelim kasabaya ya.
Alright.
Tüfeği var mı dürbünü falan?
Yok.
Evet, sağ ol.
Ama
Tamam mı diyorsun?
Ha, iki kişiler abi, iki kişiler. Geri gelin, geri gelin, geri gelin, yere yatın. İki kişiler ve bayağı geared yani herifler. Yani sırt çantalı ve şeyler görüyorum herifler.
Neredesin?
Ee, kasabanın çıkışındaki ağaç e, ev var bir tane. Oradalar. Ormanın içine girdiler sağa doğru. Evet, ormanın içine girdiler. Koşmaya devam ediyor. İki kişiler abi. Üzerlerinde de askeri üniformalar var.
Zaten hani silahları varsa bizi harcarlar yani.
dürbün mü var sende?
Bizi doğru silah milah da yok, bir şey yok.
Ya rangefinder'la bakıyorum işte ya. Bittiler artık, görünmüyorlar.
Ya.
Yani yakalayabiliriz isterseniz heriflerin izini sürelim.
Hı?
İsterseniz heriflerin izini sürelim.
Bilmiyorum.
Ormana mı girdiler?
Ha, yani
Ormana girdiler, hadi yürüyün o zaman. Yani şeyler bayağı geared ama herifler. Yani <laughs> bende
bir tanesini vursak o da bir şeydir yani.
Uzaktan
bende hiç şey yok. Makinalı hiçbir şey yok. <laughs> Heriflerde
Bende de yok abi.
niye?
Dürbün var bir tek bende.
makinalı şey var.
Mosin var.
Evet, tamam, uzaktan herifler bizi fark etmeden bir şey yapabilirsek ancak o.
Dürbünün var mı?
Yolu göster.
Tamam, göstermeye çalışıyorum işte yani. Tabii ki tahmini gideceğim. Tepenin halinde var.
Çantaları nasıldı?
Şeyde misin?
Yeşil ya avcı çantası ya assault backpack.
Okey.
Yani tamamen askeri kıyafetler, kamuflajlılar ya.
Evet abi buradan sonra iz süremeyeceğiz gibi görünüyor.
Belki yolu takip etmişlerdir.
Hmm, şu açıklıkta görürsek ancak bir şey olabilir ya.
Tamam. Açık alandan bakalım, görebilirsek göreceğiz. Yoksa yapacak bir şey yok.
Aynen, yoksa aynen. O zaman dağılalım.
Kasabaya gidip bakalım.
Toprak yolda tekrardan buluşuyoruz, tamam mı? Biraz açılın. Birimiz sağ, birimiz sol, birimiz ileri.
Evet, ben senin solundayım Cemil zaten.
Tamam, sen sol tarafa doğru git abi. Yolun soluna git. Ben düz gidiyorum. Ah, gördüm abi herifleri.
Nerede?
Asfalttalar.
Tamam. Geliyorum yanına.
Ee, benim gittiğim yere doğru gelin.
Hmm.
Tam ortadasın zaten. Tamam. Ha, benim eleman
Dikkatli gelin bu arada. Evet, yolda duruyor hıyar gibi.
dürbünün varsa indir bir tanesini. Hiç affetme.
Dürbünüm yok abi, yok yok. İki kişiler.
Bende var, bende var. Ha.
İki kişiler buraya doğru bakıyorlar. Allah, buraya doğru bakıyorlar. Evet abi, bana ateş etti. <laughs> Ölmedim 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 de bir, bir elde ateş etti.
Öldün mü? Tamam.
İyi, güzel. Eğlenceli. Oo. Kim ateş ediyor?
Ben etmiyorum. Benden ne olduğunu anlamadım.
Serkan, sen mi ateş ettin?
Evet evet.
Tamam, Serkan ateş ediyor. Serkan dikkat et, dürbünlü olabilirler.
Tamam. Ben de havaya ateş ediyorum, korksunlar.
Tamam. Görmüyorum.
Ne yapıyorlar?
Görmüyorum adamı.
Tamam, o çünkü yolun altında saklanıyor.
E, flank edebilirsin Oktay. Yolun aşağısına inip.
Şu an sen neredesin? Adamlar nerede? Hiçbir fikrim yok.
Of of. Asfalta, asfalta ulaştın mı asfalta?
Asfaltı görüyorum. Asfaltı. Beyaz şeyler var. Tahtadan yapılmış bir şeyler var.
Tamam, onun aşağısı asfalt yol.
Tamam.
Tamam, asfalt yola in. Asfalt yolun diğer tarafına geç. Bunlar bizi burada bekliyor çünkü onlar.
Alright.
Serkan ne yapıyorsun?
Ha, ben sol kanattayım. Onlar ama çevremizden dolan, dolanabilirler yani, dikkat edelim.
Tamam. Evet, bence de.
Bence geri çekilelim.
Şu an Oktay, şu an işte Oktay'ı şey yaptık.
Ben solundanım hemen.
<laughs> O taraftan gönderdik. Geri çekilemeyiz artık.
Yok, geri çekilebiliriz.
Neden?
Adamlar yak- yaklaşabilir.
Ee, ben yukarıdayım hala ya.
Yerimizi belli ettik. Bence pozisyon değiştirelim.
Adamları göremiyorum.
Geri, Oktay'ı söyle de geri çekelim bence.
Evet. Ee, yok abi. Ya Oktay sen asfalta indin mi inmedin mi?
İnmedim, daha yukarıdayım.
Oo, zaten plan baştan sıçmış.
Dur dur dur. Çok yakınım asfalta.
Abi zaten çatışacak yakın menzilde aslında çok bir şeyimiz yok ya.
Aynen.
Asfalta iniyorum.
Gördüm seni. <laughs> Çok herifler senin solunda.
Nasıl solumda?
Solundalar yani. Şey asfaltın diğer tarafında soldalar yani. Asfaltın diğer tarafında olmaları lazım yani.
Onlar belki etrafında dolaşıyor olabilirler. Ha, dikkat et.
Kabak gibi üstlerine mi gidiyorum ben şu an?
Bence geri çekilelim.
Yani bilmiyorum, herifler ya geri çekildiler ya bir plan yapıyorlar. Bizi bekliyorlar falan.
Bence plan yapıyorlar.
Abi siz neredesiniz amına koyayım? Yukarıda mısınız?
Of Oktay of. Ben seni görüyorum bak. Evet, evet. Adamlar asfaltın sol tarafındalar işte.
Ben biraz açıktan alıyorum Cemil. Bilgin olsun.
Tamam. Müthiş koordinasyon. Ee, yok abi yok yok. Artık dezavantaja girdi bu. Yani artık geldiğimiz falan biliyorlar. Geri dönelim derim. Değişti yani iş. Artık takip etmiyoruz onları. Yani
Bence de geri çekilelim buradan.
Ben asfalttayım şu an.
tamam, geri gel. Gördüm seni. Hmm, yukarı doğru çık abi. O iskele korkuluklar var ya, korkulukların oraya doğru gel. Serkan geri çekiliyoruz abi. Olmadı bu iş. Kaleye geri dönüyoruz o zaman. Yok kaleye değil, kasabaya.
Oka.
Aynen, hadi geri gidelim.
Okey. Ah bir dakika. Bunlar zombi.
Ne oldu?
Zombiymiş ya, insan zannettim şeyleri. Çantalı falan hareket edince. Bir de koşuyorlar moşuyorlar ya böyle.
Vurayım mı onları?
Yok ya, hiç bulaşmaya değmez. Yani adam herhalde. Baktığım yönü görüyor musun?
Görüyorum.
Tam şu an baktığım yerin arkasında eğildi baktı sanki. Yani ot falan olduğunu zannetmiyorum.
Şurada.
Tamam sen oraya doğru baka dur.
Çalıların arkası.
Oraya doğru baka dur. Tamam oraya doğru kes sen sürekli orayı.
Tamam.
Yani bu kadar şeye benzeyen bir gölge olmaz herhalde ya. Ya çünkü birisi eğilip bakmış gibi geldi ya.
Okey, problem yok. Ben kasabanın girişine geldim tekrar.
Ya geri mi dönüyoruz?
Yok, kasayı şey koyuyorum sadece.
Tamam. Oh!
Birisi vurdu beni. Vurdu birisi beni.
Tahmin ettiğim gibiymiş o zaman abi ya. Ölme.
Öldüm öldüm bile.
Öldün mü?
Aynen.
Evet. Abi demek ki görmüşüm gerçekten ya.
Kötü oldu.
Neredesin, bana yerini tarif et.
Tam işte o kasabanın girişi var ya, oradayım.
Tabelaları geçtim.
Hı, gördüm cesedini. Ya. Yaralandım ya. Oh! Evet abi, bana ateş edildi. Kaçıyorum şu an. Yaramı bile şey yapamadım.
Aynen.
Herif beklemiş ya.
Ortaya yatmış demek ki.
Aynen aynen. Senin cesedine gelmeni bekliyordu. Neyse. Oha, herif burada. Dibimde lan.
Vursana.
Herif karanlıkta düzgün göremiyorum bile. Herif göz, göz görmüyor ki ya. Helikopteri birileri gelmiş. Toplamış zaten ne var ne yok. Bütün zombiler öldürmüş çünkü. Silah sesi falan duymadım ben. Herhalde belli bir süre sonra önce oldu herhalde. Aa, işte gördüm. Üniforması falan var. Bu. Evet. Çok zor atış olur. Neyse. Bu da bana mı bakıyor? Galiba. Yok orada. Hı. Wow! Bayağı yakından geçti ya. Evet. Yağmur yağıyor. Eleman hala taciz atışı yapmaya devam ediyor kaleye. Ama bir yerlerde durmak zorunda kalacak herhalde. Yağmurda kalmak istemeyecektir. Görüş açısı tabi bayağı azaldı yağmur olduğu için.
Wow. Artık yerimi biliyor. Çok yakına geldi bu. Ben onu görmüyorum, o beni görüyor. Artık benim için fazla riskli olmaya başladı.